Dedem evde otururken canı karnıyarık çekiyor. Hanım diyor, bir karnıyarık yap da yiyelim diyor. Dedem patlıcanı iyi pişmiş sevdiği için patlıcanı karartırken patlıcan kararıyor, kararıyor, kararıyor ve bir kara deliğe dönüşüyor. Evin ortasında bir kara delik oluştuğu için dedem de bu bir işaret herhalde diyor ve kara deliğin içine giriyor. Bir anda kendisini bambaşka bir yerde buluyor. Böyle ütopik bir Okyanusya ülkesinde buluyor kendisini. Bu ülkeyi de birader diye birisi yönetiyor. Ülkede çok sıkı bir gözetim ve sıkı yönetim uygulanmakta. Bu ülke halkının evlerindeki televizyonlar 24 saat açık ve bu televizyonlar üzerinden ülke halkı 24 saat yöneticiler tarafından izleniyor. Ülkenin sokaklarında da büyük birader her zaman bizi izliyor sloganları asılı. Halk da televizyonları 24 saat açık bırakmalarının sebebi büyük biraderin televizyondan kendilerini izlediğini düşünmesi. Tabi dedem böyle ortamlara yabancı olduğu için aslında sıkı yönetim ve yöneticiler tarafından izlenmeyi ilk kez yaşamıyor dedem ama tabi dedemi halk bir yadırgıyor ve dışlıyor. Dedeme Winston Smith adında birisi sahip çıkıyor. Tabi Winston dedemi alıp evine götürüyor. Dedem de Winston'a ya kardeş diyor, bak bu diyor televizyon diyor sürekli açık, elektrik parası diyor çok gelir. Tabi Winston ilk başta dedemin söylediklerine muhalefet etse de dedemin ya bak arada sırada televizyonu kapat, hem televizyon dinlensin hem de elektrik faturan daha az gelir. Kazan kazan durumu olur yani dedikten sonra bu sözü Winston'a mantıklı geliyor ve Winston bir antikacıdan not defteri alıp dedemin bu söylediklerini yazmaya başlıyor. Bu ütopik ülkede nefret haftası dedikleri bir hafta düzenleniyor. Bu haftanın tamamen konsepti şöyle: büyük biraderin ne kadar düşmanı varsa halk onlardan ne kadar nefret ettiğini söylüyor. Tabii bu nefret haftasında sıra dedeme gelince dedem büyük biraderin hasmı onun hasmı. Bizi ilgilendiren bir durum yok. Hem benim büyük biradere bir çift sözüm var. Ya arkadaş, ülke böyle mi yönetilir? Bu ne biçim bir yönetim şekli? Seçim zamanı kapımıza gelip oy istersin. Sen böyle yönetirsen bu halk sana oy verir mi deyince halk dedemi linç etmeye kalkar. Dedem gibi düşünen ama daha farklı yollar izleyen O'Brien ve Julia dedemi linçten kurtarır. Tabii büyük birader dedemi baş düşmanı ilan eder ve üzerine Ölü ya da diri olarak ödül koyar. Büyük birader dedemi Emanuel Goldstein ismi ile en büyük düşmanı ilan eder. Tabi bu sırada dedem yine Winston'la buluşur. Dedemin konuşmalarını yaza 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 Winston'ın not defteri biter ve Winston bunun üzerine antikacıya gidip bir not defteri daha satın almaya kalkar. Burada dedem ve Winston antikacıda Julia ile karşılaşır. Antikacıda Winston ile Julia arasında bir etkileşim olur. Siz de Winston gibi yeni insanlarla tanışmak ve yalnızlığınızı gidermek istiyorsanız Tinder indirebilirsiniz. Ya tabii ki şaka yapıyorum. Daha reklam alacak kadar büyümedik. Ama siz desteklerseniz reklam alacak kadar da bu kanal büyüyebilir. Hikayeye kaldığım yerden devam edeyim. Antikacı'da Winston ile Julia arasında bir elektriklenme oldu demiştik. Bu elektriklenme zamanla seviyeli bir ilişkiye doğru dönüşüyor. Bu seviyeli ilişki sayesinde Julia ile Winston sık sık antikacıda buluşmaya başlıyorlar. Bu buluşmalarda artık konuşacak konuları kalmayınca Winston dedemin sözlerini yazdığı not defterini Julia'ya okumaya başlıyor. Tabi antikacıda da gizlenen bir televizyon olduğu için bu muhalif düşünceler otomatikman polise yakalanmalarına neden oluyor. Tabi içeri düşünce suçundan girdikleri için diğer mahkumlar tarafından hırpalanıyorlar. Winston ve Julia'yı ayrı ayrı iki hücreye atıyorlar. Dedemin yerini öğrenebilmek için önce Julia'ya sonra da Winston'a işkence ediyorlar. Ama bir sonuç alamayınca O'Brien'i da yakalayıp Winston'ın yanına atıyorlar. Tabi Winston icap etmeyen, hiç karakterine yakışmayan bir şey yapıyor. İşkencelere daha fazla dayanamayan Winston dedemi, Julia'yı ve O'Brien'i satıyor. Tabi yeri ayyuka çıkan dedemi yakalıyorlar ve büyük biraderin karşısına çıkarıyorlar. Büyük birader dedeme söylediklerinin çok ağır olduğunu ve ölmesi gerektiğini söylüyor. Dedem de büyük biraderin karşısına geçiyor. Oğlum diyor, öldürebiliyorsan diyor kendin öldür. O diyor silahı patlatmak diyor yürek ister diyor. Tabi sonuç olarak da büyük birader dedemi vurup öldürüyor. Dedem öldükten sonra bir sürü işkenceye maruz kalan Winston'ın tamamen beynini yıkıyorlar. Serbest bırakılan Winston beyninin yıkanması sonucu çok sıkı bir büyük birader fanı ve hayranı oluyor. Mitinglerde dans ediyor, Bağırıyor, çağırıyor. Sokak röportajlarında muhaliflere vatan haini diyor. Ekonomi kötü diyenlere çıkar lan telefonunu diyor. Tabii bir gün Winston Julia ile karşılaşıyor. Winston Julia ile oturup sohbet ediyor. Bu sohbette öğreniyor ki aslında tek hain Winston değildir. Julia da işkencelere dayanamayıp Winston'ı satmıştır. Tabii ikisi de birbirine bu gerçekleri itiraf ettikten sonra ayağa kalkıp bir daha görüşmemek üzere ayrılıyorlar. Şimdi bu anlattıklarıma yalan anlatma, bize hikaye anlatma diyenler için tabii ki bir kanıtım var. Dedemin ahretlik arkadaşı George Orwell'ın yazdığı 1984 isimli kitap tüm bu anlattıklarımın kanıtıdır. Tabii George dedemin ismi bulaşmasın diye kitapta dedemin geçtiği bölümleri çıkarmıştır.
Ya. Dünya Savaşı'ndan sonra yeniden kurulan bir dünyanın 1984 yılını anlatan romanda Winston Smith'in sisteme karşı kendi içinde ayaklanması ve bu ayaklanma için destek arayışını görmekteyiz. Winston Smith'in bu arayış içerisinde güvendiği kişilerin en başından bu yana sistemin savunucusu olması ve Winston Smith'in tuzağa çekilmesi sonucu türlü işkenceleriyle Winston Smith'i de sisteme ayak uyduran ve sistemden memnun olan birine dönüştürülmesiyle karşı karşıya kalırız. Karşı karşıya kalırız.